Merhaba arkadaşlar, şimdi size PUBG Mobile'e UC kazanmak için bir uygulama göstereceğim. Arkadaşlar, ben de puan topladım. Yani hala topluyorum. UC alacağım bedavaya. Anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, buraya geliyorsunuz. Play Store'dan Pakiyem yazıyorsunuz. Burada Pakiyem görev yap para kazan. Açıyoruz arkadaşlar. Zaten ben hesabımı eskiden yani kaydolmuşum. Siz de kaydolun. Aşağıdan buradan bak arkadaşlar, aşağıdan.
It's like walking through the sky where the stars
Buradan giriş yapalım. Arkadaşlar, benim hesabım zaten burada.
It's the light within my reach, not as distant as it seemed.
Giriş yaptım.
Dreams are moments, night is long,
Arkadaşlar, benim 4504 puanım var. Arkadaşlar, buradan görev yapıyorsunuz. Bakın mesela
Do you feel the same?
Twitter'da bak ben bu görevi zaten yaptınız diyor.
I can take you far, far away, far enough for us to disappear.
Bak bu görevi zaten yaptınız. Arkadaşlar bu görevleri yapıyorsunuz. 50 jeton, 150 jeton bak.
Should you feel a little scared, that I'm still right here.
Arkadaşlar markete geliyoruz. Bakın yani nereden UC'yi satın alacağız diye buradan markete tıklıyoruz.
It might even feel a bit surreal see the stars run past you as you drift apart in
PUBG Mobile UC bakın arkadaşlar, burada zaten site yani sağlam siteyi vermiş. Arkadaşlar 60 UC 8000 jeton, 660 UC 50.000 jeton, 325 UC 30.000 jeton. Mesela ben 8000 jeton yapacağım.
too far
Bu 60 UC'yi alacağım. Arkadaşlar bu uygulama iyi bir uygulama. Siz de indirin, siz de bedava UC kazanın. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Let the
Fazla videolara gelmesi için abone olun.
brightness.